Fantastik filmler, gerçek dünyanın ötesinde büyülü ve hayal gücüyle dolu evrenlere kapı açan eşsiz yapımlardır. Bu tür filmler, izleyicileri epik maceralara ve sihirli dünyalara götürerek günlük yaşamın sınırlarını zorlar. Kahramanlar ve kötüler arasındaki ebedi mücadele, büyülü yaratıklar ve unutulmaz karakterlerle harmanlanarak izleyenleri farklı bir gerçeklik içine çeker. Fantastik filmlerin büyüleyici atmosferi, içerisine çekilenlerin gerçek dünyayı unutup sihirli bir yolculuğa çıkmalarına olanak tanır. Bu videoda sizi fantastik dünyaların sırrına davet eden ve unutulmaz maceralara taşıyan en iyi fantastik filmleri keşfedeceksiniz. Filmlere geçmeden önce eğer abone değilseniz kanalıma abone olup ve videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. iki bin on altı yapımı bu film, Jacob Portman adında bir genç adamın dedesinin gizemli ölümünü araştırması ve gizemli bir yetimhane ile karşılaşmasını konu alır. Yetimhanedeki çocuklar tuhaf güçlere ve özelliklere sahiptir. Jacob bu tuhaf dünyayı ve çocukların sıra dışı hikayelerini keşfederken kendini fantastik bir maceranın içinde bulur. Heyecan, gizem ve sihir dolu bu film izleyicileri büyülü bir dünyaya davet ediyor. iki bin on dört yapımı bu film, kötü kalpli cadı Maleficent'in geçmişini ve neye dönüştüğünü anlatıyor. Başlangıçta masum ve güzel bir peri olan Malefic, kalbini kıran bir ihanet sonucu acı dolu bir yola girer ve krallığın varisi Aurora'yı lanetler. Ancak zamanla Malefic ve Aurora arasında beklenmedik bir bağ oluşur ve Maleficent'in kalbinde iyilik yeniden canlanır. Bu büyülü filmde dostluk, sevgi ve affetmenin gücüne tanık olacaksınız. İki filmden oluşan bu seri, kötü kalpli kraliçenin güzelliğini ölçmek için Pamuk Prenses'i hedef almasını konu alıyor. Kötü kalpli kraliçe, sonsuz güç için yeryüzünde kendisinden daha güzel olan tek kişiyi Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmak için yetenekli avcıyı zorla görevlendirir. Ancak prenses kraliçenin tuzaklarından kaçar ve ormanda avcı ile karşılaşır. Avcı kraliçenin emirlerini yerine getirmekle görevli olsa da zamanla Pamuk Prenses'in gücü ve masumiyeti karşısında ikilem yaşar. Antik Mısır mitolojisi ve tanrıların hikayelerini anlatan büyülü ve görsel olarak etkileyici bir yapım olan bu film, genç hırsız Beck'in sevdiği kadını ve insanlığın geleceğini kurtarmak için efsanevi tanrılar Horus ve Set arasındaki mücadeleye katılmasını konu alır. Beck, sevdiği kadını kurtarmak için efsanevi tanrı Horus ile işbirliği yapar. Beck'in cesareti ve zekası tanrıların dünyasındaki mücadeleyi etkileyecek ve insanlığın kaderini değiştirecektir. Filmde muhteşem görseller ve epik aksiyon sahneleri eşliğinde Mısır mitolojisinin büyülü dünyasına yolculuk edeceksiniz.
Üç filmden oluşan bu seri, dört kardeşin İkinci Dünya Savaşı sırasında güvenli olmayan Londra'dan tahliye edilmeleriyle başlar. Yeni evleri gizemli bir gardıropta başka bir dünyaya geçmelerine izin verir. Bu sihirli dünya Narnia adındadır ve burada türlü yaratıklar ve büyülü olaylarla karşılaşırlar. Fantastik filmlerle dolu bu büyülü yolculuğumuzun sonuna geldik. Her biri benzersiz ve unutulmaz olan bu yapımlar gerçek dünyanın ötesine geçerek hayal gücümüzün sınırlarını zorlamaya davet ediyor. Epik maceralar, sihirli büyüler, fantastik yaratıklar ve eşsiz karakterlerle dolu bu filmler izleyicileri kendine çekmeyi başarıyor. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup ve videoya like atarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.